Var. Dünyanın kaç türlü dönme hareketi vardı? Kaç tane hareketi var?
İki. İki.
Birincisi dönme.
Dönme. Aralık, Ocak, Şubat, Mart.
Ocak, Şubat. Bunlar kış ayları.
Evet.
Sonra ilkbahar, Mart.
Mart.
Evet, dört mevsimimiz var değil mi?
Evet. Evet.
Evet, peki bunlar hangi aylardan oluşuyor?
Ocak, Şubat, Mart, Nisan.
Sonbahar, sonbahar. Peki bir yılda kaç hafta vardı? elli, elli, evet, elli iki hafta vardı.
Gün. Elli iki. Elli iki. Evet, akmıyor ki.
dört yıldan beri masa tenisi oynuyoruz. İlk masa tenisine tanışmamız öğretmen sayesinde oldu. Öğretmen bir özel eğitim rehabilitasyon merkezinde öğrenci aradığını söylemiş. Oradan da bize bildirim geldi. Böyle böyle on yaş, o zaman on yaşındaydılar. Şu anda on dört yaşındalar. on yaş kız çocuğu lazım yetiştirmek için. Bu şekilde biz de e, hocayla tanıştık. Böyle devam ettik. Pandemi girmişti araya. Pandemide biraz ara verdik. Sonra tekrar devam etmeye başladık. Dolu dolu iki yıl çalıştıktan sonra ilk Türkiye şampiyonluk birincisi Cansu, ikincisi Ecrin oldu. E, iki bin yirmi ikide tekrar Cansu ile Ecrin Türkiye şampiyonluğu aldı. Bu senede hem Türkiye şampiyonluğu hem milli takıma girdiler. Yani milli takıma girince yani oradaki heyecanı anlat, nasıl anlatayım size, biz e, kalpten gidecektik zaten <laughs> seyrederken. Çünkü oynadıkları e, kişiler milli takıma girmemiz için en büyüğü elli yaşında, diğer kız da yirmi yedi yaşındaydı. Yani kendinden çok yaş büyük kişileri yenerek milli takıma girdiler. Çok güzel bir başarı elde etti. E, tabii ki biz çocuklarımız her zaman gurur duyuyoruz. Çok başarılılar, çok yetenekliler. Yani e, çocukların yeteneklerini keşfetmek lazım ya. Yani o fırsatı vermek lazım.
Okulumuzdaki e, yaklaşık bin öğrencinin yanında özel eğitim sınıfımız var ve özel eğitim sınıfımızda da on öğrencimiz eğitim görmekte. Kızlarımız da bu süreçte eğitimin yanında ailesinin de desteğiyle masa tenisine başladılar ve bu süreç onların eğitimine, kişisel gelişimlerine olumlu yansıdı ve e, bu süreci çok güzel değerlendirerek milli takıma kadar seçildiler. Bizler de okul olarak hep onların yanındayız. Öğretmenlerimiz, sınıf öğretmenleri, e, antrenörleri, ailesi ve bu gelişimi büyük bir gururla, memnuniyetle hepimiz takip ediyoruz.